Ehli sünnet vel cemaate göre söyle bakalım adını, annenin adını. Sizde sihir bak. Dün akşam bir esnaf, kocaman esnaf adam, mobilyacı. Diyor ki eşim baktırmış, bende 2 tane cin varmış. Şimdi Kur'an bize cinlerin görünmeyeceğini söylüyor. Eşinin baktırdığı hoca 2 tane cini olduğunu söylüyor. Bak vallahi billahi tallahi Allahu Teala'nın 3 ismine yemin ederek söylüyorum. Bir insanın bedeninde 1, 2, 3, 5, 8, 12, 20 kaç tane? 8 tane olduğunu da duyduk. Cin olduğunu görebilmek mümkün değil. Yalan, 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 yalan. Kur'an-ı Kerim insanın bedeninde bir tane cin olduğunu söylüyor. İnsanın bedeninde. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas. De ki insanların Rabbine sığınırım. Melikin nas. Melikine sığınırım insanların. İlahin nas. İnsanların ilahına sığınırım. Min den, şerril şerrinden, vesvasil hannas, vesvese veren hannasın şerrinden insanların melikine, ilahına, Rabbine sığınırım. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Öyle ki insanın sadrında, sadır göğüs demektir. Ahanda burası. Tam burası. İnsanın sadrında oturan ve insana vesveseler veren, efendime söyleyeyim, vesveseci hannasın şerrinden insanların melikine, ilahına, Rabbine sığınırım. Minel cinneti, o cindendir. Minel cinneti, cinlerdendir. Ve nas, bazen de insanlardan etkilenir. Şimdi Kur'an böyle söylüyor. Bir tane cin var. Lan oğlum 2 tane nereye sığdırdın cini ya? 8, bak yemin ederim hocam. Bir tane cinci hoca, cinci hoca demek doğru değil. Demiş ki sizde eşinde 8 tane, bu kardeşimizde de 2 tane cin var demiş. Göremez hocam. Bak Allah'ın adına kasem ettim, yemin ettim, göremez öyle bir şey. Böyle bir ilim yok. Olsa ilahiyat fakültelerinde öğretilir. Şahsi bir takım çalışmalarımın sonucunda elde ettim. Lan oğlum git ya.
Evet, bunlara Kur'an-ı Kerim bize şeytan fısıltısı diyor. Şeytan fısıltısı.